Değerli izleyicilerimiz, her şey nasip kısmet meselesi. Ben normalinde Osmancık'a yağlı güreşlere gelmiştim. Ama bir baktım makine çalışıyor. Osmancık'ta ben bu kadar üzümün çıktığını ve pekmez yapıldığını bilmiyordum. Onu ekrana getirdik. Hemen yamacında da bu gördüğünüz vatan millet bayrak ezan sevdalısı kadim şehir dünyanın merkezi Çorum'un ismine kadar güzel Osmancık'ın kıymetli anneleri, ablaları, nineleri, teyzeleri Türkiye'nin en kaliteli, en doğal, en organik ekmeğini biz yaparık diyerek böyle güzün başlangıcında, yazın sonunda kışlıklarını hazırlıyorlar. Çorumlu'nun yaptığını kimse yapamaz. Çorumlu kadınların yaptığını kimse yapamaz diyoruz. Hemen şu ablamın yamacına doğru geliyorum. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsın, iyi misin anne?
İyiyim hamdolsun. Siz nasılsınız?
Hamdolsun, seni gördük daha iyiydik. İsminizi lütfeder misiniz?
Sağ olun. Benim ismi Kafiye.
Kafiye.
Evet.
Niye kafiyeli biri misin de Kafiye demişler.
Öyle koymuşlar.
İsim ne annem? Kafiye dedin.
Evet.
Eyvallah. Peki bir soru sorayım sana.
Sor.
Ödül vereceğim ona göre.
Versen de olur, vermesen de olur.
Neyse, röportajları yaptıktan sonra buraya bir ödül bırakacağız değerli dostlarımız.
Ha.
Kafiye anne, ne ekmeği yapıyoruz?
Efendim. Yufka ekmek.
Yufka ekmeği yapıyoruz. Kışa hazırlık.
Kışa hazırlık.
Kışa hazırlık. Biraz koyu mu bizim bu seferki hamur?
Buğday unu kattık biz.
Buğday unu kattın.
Evet.
Bak anlarım, benden kaçmaz.
Evet.
Buraya ne yatırdınız?
Burada bilmiyorum ne vardı.
Bakacağım ya. Un. Kaç tane ekmek yapacaksınız bugün?
Biz çok yapıyoruz.
Senin görevin ne bugün burada?
Ben zuvala yapıyorum böyle.
Ne?
Zuvala diyor biz.
Zuvala mı diyorlar buna?
Evet.
Ha, bu hamuru hepsini sen mi zuvalayacaksın?
Ben yapacağım.
Ya Kafiye anne, bunlar işi sana yıkmışlar.
Öğrettiler.
Buradan çıkmayınca o tarafa doğru gitmez ki.
Aa, buradan veriyorum ben onlara.
Oradaki hanımefendinin görevi ne?
O da açıyor, küçük açıyor. Biraz daha büyük açıyor. Öbürü işte.
Sen buradan başlıyor o zaman imece usulü makine sistemi.
Ha. Ben başlıyorum.
Sen buradan o tarafa doğru aktarıyorsun, onlar orada açmaya başladılar.
Evet.
Türkiye'de en iyi ekmeği biz yaparız diyor mu?
Yapıyor. Biz iddialıyız.
İddialıyız diyorsun. Çorumlu kadınların yaptığı ekmeği herkes kolay kolay yapamaz diyorsun.
Biz bak biz tandırda yapıyoruz.
Tandırda yapıyorsun.
Evet.
Eyvallah Kafiye anne, çok teşekkür ettim. Ablacığım kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kafiye anne oradan veriyor hamuru.
Evet, ben de burada biraz büyütüyorum.
Açıyorsunuz.
Arkadaşlara veriyorum böyle.
Eyvallah ablacığım. En güzel ekmeği Çorumlu kadınlar yapar diyor muyuz?
Evet, iddialıyız.
Kaç yıldır yaparız bu işi?
Doğduk doğayan bizim şeyimiz bu, kültürümüz bu.
Kültürümüz bu diyorsun.
Evet, yaparız yani.
Eyvallah. Peki kaç saat çalışacaksınız bugün burada?
Bitene kadar hamur.
Bitene kadar. Sabah kaçta başladınız?
7.
7'de başladınız. Hamur bitene kadar. Anneciğim nasılsın, iyi misin? Değerli dostlar, bizim annelerimiz, ablalarımız böyle renkli renkli cemberleri takmışlar gördüğüm kadarıyla. Oyaları da yapmışlar. Gençlere de öğretiyor musunuz?
Tabii ki. Bizden arkadan işte pek öğrenmeseler de öğretmeye çalışıyoruz yani.
Öğretin, bu gelenek sürsün.
Aynen. Aynen.
Yani oklavalar dönsün, tablalar kurulsun, ekmekler afiyetle yensin. Hem muhabbet olsun, hem sohbet olsun, hem de insanların karnı doysun. Doğru mu? Ne demişler? Her zaman söylüyorum. Çorumlu'nun yaptığını
Kimse yapmaz. <laughs>
Eyvallah diyoruz. Kolay gelsin diyoruz. Ablamızın yanına şöyle bir geliyorum tekrar. Bismillahirrahmanirrahim. Abla sana da kolay gelsin.
Sağ olun, Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor işler?
İyi, Allah'a şükür. Ekmek yap.
Görev açıcılık.
Görev açılır.
Ama buradaki her abla aynı zamanda hamuru açabiliyor. Doğru mu?
Evet, evet.
Baştaki Kafiye annemin yaptığı işi yapabiliyor.
Evet, evet yapıyoruz.
Yer değiştiriyor musunuz hiç?
Evet, evet değiştiriyoruz.
Eyvallah. Şu an ne yaptık? Unlama yaptık.
Evet, unlama yaptık, açıyoruz.
Bunun ince açılmışı mı makbul, orta kararı mı?
Evet. İnce açılacak.
İnce açılacak. Peki bu hanımefendilerin içinde en iyi ekmeği ben açarım diyor musun?
Yo yo. Ya yapıyoruz da.
Kim? Doğruyu söyle. Burada en iyi ekmeği kim açıyor?
Açıyorum.
Kim kim?
Ben mi diyeyim?
İkisi bir bak, en iyi ekmeği açana denk geldik değerli dostlar.
Evet, evet. Ben de orada çeviriyorum da.
Evet, bu grubun en mazlum annesine geldik. Sessiz, sedasız. Hafif de bugün üşüyormuş. Hava biraz Osmancık'ta yarı çiseli, yarı kapalı.
Ben ekmek bekliyorum şimdi buradan.
İyisin. Ekmeği bekliyorsun.
Buradan buraya ekmek verecekler.
Aa, buraya geldi. Açıla açıla geldi. Buradaki hamle ne annem?
Burada en son her şey hamle yapıyoruz.
Evet, ne yapıyoruz şu an?
Şu an açıp biraz daha büyüteceğim. Saca vereceğim.
Ondan sonra tandıra vereceksin.
Evet.
Tandır zaten candır. Burası Çorum Osmancık öz vatandır. Doğru mu abi? Damarlarımızda akan kan da asil kandır diyoruz. Annem şu anda en ince duruma getirdi.
Evet.
Şimdi tandıra verme durumuna geldi efendim.
Son şeklini.
Son şekli veriyoruz.
Evet.
Evet. Birkaç hamle daha yapıldı efendim.
Ununu giderene kadar yapacağız.
Ununu giderene kadar, evet orada biraz un var. Un giderene kadar dedi. Bak her seferinde üzerindeki o pulun azalıyor. Bir iki kere daha döndürdüğümüz zaman inşallah kalmayacak hiç. Hazır mı?
Hazır.
Haydi gönder gelsin bakalım.
Ondan sonra tandıra saca veriyoruz.
Saca şöyle bir verildik. Sen daha onu oraya atmadan buradan ablam vallahi makine sistemiyle geldi. Geliyoruz işin uzmanına. Ablam kolay gelsin.
Sağ ol. Hoş geldin.
Sizin görev?
Ha, ben de pişiriyorum.
Bak abi bak nasıl pişiyor. Şuraya bak, bak nasıl kabarıyor. Nasıl sporcularımız ay yıldızı bayrağı göndere çektirdiğinde, nasıl çocuklarımız okullarında başarılı olduğunda kabarıyorsak efendim burada da ekmek böyle kabarıyor. Bu son hamlem anne. Bu şimdi ne oldu? Ne?
Bir yolda.
Bir yol daha mı? Bir yol daha, bir takla attırdı ekmeğe.
Yapıyorum.
Bir kez daha içeride gördüğünüz gibi ateşten faydalandırıyor. Şimdi hazır mı?
Şimdi hazır.
Bu hazır. Bunu katlayacaksın. Attın.
Ankara'ya yolluyor da onu.
Ankara'ya mı yolluyorsunuz bunları? Kime?
Kız kardeşime.
Oho! Nasıl kız kardeşine?
Aha şu.
Bu Ankara'ya mı gidecek şimdi?
Ha, onun için katlıyor.
Amma kıymetli kız kardeşim varmış ya.
Ne yapalım? 3 tane yok işte biz.
Bugün kime çalışıyorsunuz? Kime? Sana mı? Ya bu kız kardeşime gönderiyorum diyor. Herkes birine gönderirse sana ekmek kalmaz.
Benim.
<laughs> Eyvallah diyoruz.
Benim zaten ekmek ben götüreceğim.
Öyle mi? Sen mi götüreceksin? Eyvallah. Değerli dostlar, birbirinden renkli görüntülerle, ekmeklerin pişmesiyle, buradaki işçilikle sizleri baş başa bırakıyoruz. Biz yolumuza devam ediyoruz.
Değerli dostlarımız, kimisi ekmeğini güneşten, kimisi ekmeğini güreşten, kimisi yağdan, kimisi bağdan, kimisi de ormandaki dağdan çıkarır. Bu gördüğünüz abimiz de abi bir can simidi vardır biliyorsunuz. Bir de gırtlağa giden simit var. Selamun aleyküm. İşler nasıl abi?
İdare ediyor işte.
Millet güreş seyretmenin derdinde, sen ekmeğinin derdindesin.
Tabii, tabii.
İdare ediyor değil, bunu hemen satacaksın.
Satacağım tabii.
Ne verdin? Kaça gidiyor simitler?
15 lira.
15 lira hani millete hiç vermemişsin. Şu hacı abiye ver benden bir tane. Ver benden bir tane. Şu hacı abiye ver abi.
O yiyemez ki bu şimdi.
Yer abi, sen ver. Sen ne yapacaksın? Ver.
Buyur.
Ver. Ne yemez? Bak aldı. Ver yanındaki abiye de. Ver yanındaki abiye de. Ver ver. Ver oradan. Gençleri geç, şu yakışıklıya ver abi. Ver yakışıklıya. Tamam, 3 tane o tarafa verdik. 3 tane de bu tarafa vereceğiz. Şu teyzeme ver. Teyze, simit ikramımız. Afiyet olsun. Oo abim. Abim benim. Osmancık simidi nasıl yenir bir gösterelim dedik.
Benim dişlerim kesmiyor.
Dişler nasıl kesmiyor? Et yerken kesiyor, yaman simit yerken mi kesmiyor?
Takma takma.
Bir tane ısır bizim için, bir şey olmaz.
Hoş geldiniz.
Tribünler değerli dostlarımız dolu. Osmancık'tayız, yağlı güreşteyiz. Yaklaşık bir 5000 kişi falan var. Şu hacı abi neye üzüldü merak edeceğim. Abi neye üzüldün?
Bir şey yok.
Ne böyle tüh yapar gibi ben.
Üzülmedim. Ya şu pek zayıf geleydi abi.
He?
<laughs> Zayıf.
Senin adına mı güreşiyor? Parayı sen mi verdin?
Yok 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 ya yok.
Hayırdır? Niye o kadar üzüldün?
İşte yıkılanlar ben kimse etmiyor.
Hangi, kimi tutuyorsun?
Hepsi geçti.
Hepsi bir mi? Bir tane pehlivan var, onu tut.
Ha, hepsi. Ha, tamam oldu inşallah.
Adı ne biliyor musun?
Neyi?
Harun Şen.
Harun Şen oldu.
Bu Orhan Okulu'yu falan, İsmail Balaban'ı, İsmail Koç'u hepsini vallahi böyle tufan gibi atıyor.
Oldu.
Çorumlu, Kargılı.
Oldu inşallah. Oldu inşallah. Kargılı. Ben de tabii
İki tane pehlivan var burada baş pehlivan. Biri Ünal Karaman, biri Harun Şen.
ben de kargılıyız abi.
Öyle mi?
Ya tanıyamadım.
Sen nasıl tanımıyorsun Harun Şen'i?
<laughs> Hakiki tanımıyorum.
Ciddi mi söylüyorsun?
O benim ben.
He? Sen maşallah.
O benim. Ben öyle ilk 32'de 16'da güreşmem. Direkt final.
Tamam.
Onlar birbirlerini yıkacaklar.
En son tamam o zaman sen iyi takip edin.
Finale kalan benim karşıma çıkıyorsun. Eyvallah. Abi nasılsın?
Allah
Değerli dostlar, bu abimi de Osmancık'ın en sempatik adamı seçtik. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam abi.
Abi kıpkırmızı olmuşsun güneşteki domates gibi. He?
Güneş yaktı abi.
Güneş mi yaktı? Güneş mi yaktı, güreş mi yaktı?
Güneş yaktı, güneş yaktı.
Hacı abi.
Efendim.
Sen çok boş bakıyorsun, niye öyle?
Niye yapayım ki?
Ne bileyim ben yani.
Yok canım.
Vallahi.
Yoruldum, yoruldum şimdi.
Hayırdır, güreşi sen mi yaptın da yoruldun?
Sen yaptırıyorsun ya.
Sen oturduğun yerde niye yoruldun? Bak benden ter akıyor vallahi, gözlerime girdi ter.
Daha şimdi oturdum daha ben.
Vallahi mı?
Evet.
Ayakta mıydın?
Ayaktaydım.
Bu kadar genç yer vermedi mi?
Artık yapacak bir şey yok.
He?
Yapacak bir şey yok.
Tabureyi mi alıp geldin en sonunda?
Evet.
Uyanık adamsın. Yaş kaç abi?
Yaş 80'i geçti.
80. Abla hayırlı olsun, o bilezikleri her yerde gösterme. <laughs> Kapat gitsin. Altın yükseldi, ne olur ne olmaz değil mi abi? Eyvallah. Değerli dostlar, Çorum demek bayrak aşığı demek, vatan aşığı demek, insan aşığı demek. Sofrasında paylaşır kaşığı demek. Oradan olacak. Cemal'in güreşi var. Cemal'in güreşi var. Millet oraya kilitlendi. Evet bak Cemal ilk güreş. Kendisi 70 kilo, rakip 135 kilo. Cemal direniyor. Millet oraya bakıyor değerli dostlar. Bölüşeceğiz. 96 yaşındasın.
Maşallah de.
Maşallah. Yaş kaç hacı abi?
Kulak duymuyor.
96.
96.
Dur bir dakika, nasıl duymuyor ya?
Kulak duymuyor. Dedem oluyor. <laughs> Allah razı olsun.
Torun arsa almış İstanbul'da 5 milyona. Bak nasıl duyuyor, gördün mü? Hacı abi nasılsın?
Ne?
İkram, ikram.
Ne bu?
Simit. Bölüştük.
Tamam ben açık atam.
He?
Açık atam.
Bölüştük. Bunlar da değerli dostlar bizim ülkemizin, Çorum'umuzun, Osmancığımızın en değerlileri. Onlar olmasaydı biz olmazdık. Onlar bu toprakları ekenler, biçenler, evlat yetiştirenler. Ben bütün Çorumlar adına şöyle bir elinizi bir öpeyim. Terledim, hakkını helal et.
Yolunuzu bundan sonraki senelerde yazın, bakın, araştırın. Osmancık Altın Pırlanta Pirinç Festivali'nde güreşleri mutlaka denk getirin. Yaklaşık bir 8-10 bin kişi gelmişler. Bu güneşin altında bu atasporunu izliyorlar. Hem de yerlerinden hiç kıpırdamadan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.